Evet, anlattığım gibi fakir. Ya, yani mağaramın yanında siyah bir şey vardı fakir. Ne diyorsun buna dostum?
Yani bilmiyorum vallahi Tepegöz. Yani ne geçebilir ki senin yani şeyinin yanında, mağaranın yanında siyah bir şey diyorsun. Ne geçebilir ki oradan? Bir şey geçmez yani. Benim evimin önünden de geçerdi. Çünkü senin mağaran hemen şurada.
Fakir, artık en büyük düşmanımızdan şüpheleniyorum dostum. Venom'dan. Venom'u hatırlıyorsun değil mi? Bille dünyanın sonunu getirmişlerdi.
Doğru ya. Evet Tepegöz, ben de onlardan şüpheleniyorum. Vallahi billahi, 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 billahi.
Evet. Artık sonunda istediğim şeyi yapabileceğim. Arkamdaki bu hastalar bana yardım edecekler. Birincisi King Kong, ikincisi de tabii ki de adını unuttum. Neydi senin adın? Godzilla. Tamam, öyle söylemene gerek yoktu. Ve bir de Godzilla var. Evet. Hepsiyle birlikte bu şehri tekrar ele geçireceğim. Bir salağı yapamadı. Ama ben yapacağım. Aa! Hani bana akşam yemeği olarak hıyar verecektin? Dur be, azıcık. Yani sabırlı ol yani. Tamam, vereceğiz hıyarını. Daha akşam bile olmadı. Daha sabahın körü. Sabahın dokuzunda hıyar istiyor benden. Hani sabahın dokuzunda hıyar istemek yoktu? Hani hıyar yoktu? Sana hıyarı daha sonra vereceğim. Şimdi bana yardım edeceksin. Hadi takılın lan peşime. İyi ama biz ne yapacağız böyle? Benim adım Venom, ikinizi de döverim. Hadi peşime takılın lan. Şimdi ilk öncelikle söyleyeceğim şey şu. Tepegöz orada fakire bir şeyler anlatıyordu. Siyah bir şey gördüm diyordu. Galiba beni gördü. İzle izle, keyifli mi? Bir de like atma. Ulan insan insanoğlu bir like atar, bir like atar. Hadi şu videoya bir beş like gelsin. Ben hiçbir şey istemiyorum. Tamam mı? Bir de şöyle bir şey olsun. yirmi dört aboneyiz ya. yirmi altı abone olalım hadi. Sana güveniyorum kanka. İnşallah yaparsın. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Venom'u izlemeye devam edin. Bakın siz yanlış anladınız. Ben öyle bir şey yapmak istemiyordum. Örümcek adam. Bunu inanıyorsun değil mi? <laughs> Benim adım Venom.
Artık öyle manyak manyak hareketlerine kanmıyorum Venom. Sana bir tokat atarım, manyağa dönüşürsün ha. Söyleyeyim ben sana bunu önceden. Tazminatını veririm. Artık köşeye sıkıştım Venom. Bırak peşimizi.
Evet, artık köşedesin. Bıktık artık senden, bıktık. Dünyayı yok ediyordunuz. Ve bu şehri tekrardan ele geçirmeye geldin. Biz de seni geri çevireceğiz maalesef.
Venom, onlar bu şehrin sahibi. Ya onlardan korkacaksın ya da benden korkacaksın. Anladın mı beni? Yılan suratlı. Ee yeter be! Sizden kurtulamayacak mıyım ben? He? Söyleyin bakayım. Kurtulamayacak mıyım sizden? Bizden kurtulmana imkan yok Venom. Artık köşeye sıkıştın. Hadi itiraf et, sen çok kötüsün.
Evet, artık herkesi kendinden bıktırdın. Sana dostum demek isterdim ama diyemiyorum.
Bizden kurtulacaksın Venom. Bizden kurtulacaksın. Hem de temelli. Son duanı et. Hayır. Hayır. Gördün mü? Bizden temelli bir şekilde kurtuldum Venom. Oo, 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 oo. Çok fena vurdun yalnız Spider-Man. Kafası acımıştır onun vallahi. Yere vurdu kafasını zaten.
Aman acırsa acısın av ya, bırak. Ne de olsa bize kötülük yapmıyor muydu Venom? Kalsın öyle. Hadi bırakalım bunu burada da. Gidelim bir şeyler yiyip içelim hadi. Takip edin.
Fakir.
Efendim?
Ben kokteyli içiyorum, onu söyleyeyim dedim.